Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bu nedir be kardeşim ya?
Abone olur musun lütfen?
In smoke, in cage heaven. Bak bak bak, görüyorsunuz değil mi?
What the?
Lan benim evimden gitmiyor Yusuf. Kur'an çarpsın gitmiyor oğlum lan.
Ah, unlucky.
Last heaven, last heaven, last.
I'm very blind.
Oh, how man?
Rakip öldürüldü.
Çok iyisin abi.
Bir düşman kaldı.
I'm go B. I'm go B.
I'm watching A push. Ne yaptın ya? Sen sinirlendin gibi bir tık.
Sinirlendim orospu çocuğuna.
Sigara içiyor musun şu an?
Yaktıydım işte, ağzımdaydı.
Tamam işte, okey. İşte bu. Sonunda.
Neyse şu an.
Şurası.
Ben sağ alta bakacağım ona göre.
Bariyer
Beşledi ben.
B B oyun B. %100 B.
B giriyor.
%1 milyon.
Mid olabilir. Kuramaz. Zehir attım bir tane.
Tamam güzel güzel. Zıpladı, sarıya zıpladı galiba.
Gördü aynen.
5.
Pink yedi Sage, bir canı var.
Okla.
Oh, no, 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 it's fine.
Kafes tetiklendi.
Do we wanna go B heaven or should we go just A? Nice.
There's one side, one side.
Can you ult? One way.
Oh, left side.
Spike ortada.
Sıvışamadı. 5'te 3.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Bir düşman kaldı.
Fuck!
Oh, nice try, man.
Yeah, sure.
Lola. Ya oğlum round almıştım kanka ya. Reyna flash'tın ne?
Onları çekiyorum. Bir düşman kaldı.
Side'da duydun. Backside aynen orada.
Atlatıyorum. Spike yerleştirildi.
Yayındayım.
Her zaman bir adım önlerindeyim.
Lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Çizdiler moruk gene. Kaderimde var herhalde çizilmek bu splitte moruk. Anlamadım gitti.
Sure.
Hem dün hem bugün çizdiler. Ağlayacağım ya. Kötü mü çizdiler? Duygu. Beni çiziyorlar ya. Ağlayacağım şimdi. <laughs>
Come side.
Ay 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 bro.
Bir düşman kaldı.
Side.
Elbow. Elbow.
Yeah, she's elbow. Nice.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
What the fuck?
Alright.
Vent, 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 vent. <laughs> Oh my god.
Ega miyavla miyavla. Ne yapıyorsun oğlum, kükre demedim, miyavla dedim. Kulak masraflarımı kim ödeyecek lan benim?
Allah yolunda gidelim lütfen. Doğru düzgün şeyler konuşalım.
Allah yolu ha. Bu ne yapıyor kanka?
Yok elimi
Mal ya. Selfie çekindik adamla.
Gördüm ya, bu nasıl rant ya? Güzel günler.
Helal.
What is this coach bro? This fucking gamer.
Market smokladım. İlk sağ adam, adam ilk sağ adam.
Lan!
Adam kırdı. Top mid, top mid açıldı, top mid açıldı.
Oğlum Kendimi race sandım amına koyayım.
adam duvar üstü pikliyor.
E'ye bastım.
Atıyorum bol, gel gel.
İki arka, iki arka 55 vurdum.
Nane yemedik mi şimdi?
Yedi kanka amına koyayım. Oy!
Mid. How many is on the mark?
Yeah.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
B'yi kapatmadı.
Yerde kal.
Ah! B'de sağ tarafta.
Aa, oldu. İlk defa yaptım lan. Holey. Holey. Yuppi. Woo, hey, woo, hey, woo.
Aynen.
Ananı siktim. Hepsini öldüreceğim. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar, Silver'lara Korean jet montajı yapan kuzu. Ben bu oyunu artık böyle oynuyorum. Madem mermiler gidiyormuş. Oğlum neredesiniz lan? Adam hala B'yi savunuyor amına koyayım. Ya Türk iş kebap koparıyorsun beni ya. Oo. Oo.
Bir düşman kaldı.
He's heaven, I guess.
One more city.
One enemy remaining.
Maybe.
Can you heal me, Sage? Ah, no, die. Sky, can you heal me? No, no, yeah.
Thrifty.
Are you guys ready? Oh.
What?
What? Lan ne oldu? Go go go.
The game over.